Benimle birlikte mücadele ettiğimiz, bana destek veren, benimle her an birlikte çalışan ve listemize yer alan tüm arkadaşlarıma, yoldaşlarıma selam ve saygılarımı sunarak açıklamama başlamak istiyorum. Bilindiği üzere Van Ticaret Sanayi Odası seçimleri için çalışmalarımız yaklaşık dört aydır diğer aday arkadaşlarla katılımıyla sahada devam etmektedir. Sizlerin de yakından takip ettiğiniz gibi birçok gelişme oldu. Bazı konular konuşuldu, tartışıldı. Bazı çevreler bizleri eleştirdi. Bazı çevreler de ilkeli şekilde gerçekçi yorumlarda bulundu. Fakat sanırım bu sürecin en tartışmalı isimlerinden biri de Celal Yalvaç olduğu herkes tarafından kabul edilmektedir. Çünkü ben açıklamalarımda kırk yıllık si- siyasi kimliğimi ve H D P'li oluşumu hiçbir tereddüt etmeden her fırsatta gerek televizyon programlarında gerek ikili sohbetlerimde açıkça ortaya koydum. Sanırım bu birçok yurtsever kesimi memnun ettiği gibi bazı arkadaşları ve özellikle komisyondaki görevlileri de son derece rahatsız etti. Fakat ben il örgütünden beni çağırıp benimle bu konuyu konuşmalarını beklerdim. Maalesef bu da olmadı. Evet, şayet açıklamalarımı doğru okuyamadılarsa yine de geçmiş süreci tekrar değerlendirmeye, karşılıklı eleştiri ve öz eleştiriye hazırım. Oysa arkadaşların bu süreci parti ilkeleri ve halkın beklentileri doğrultusunda doğru değerlendirmelerini beklerdim. Fakat o da olmadı. Süreç bu şekilde ilerlerken ülkenin en köklü siyasi yapısına sahip olan H D P Van İl Örgütü, H D P Van İl Örgütü şahsımı hedef alan bir açıklama yayınladı. Benim partili olmadığıma vurgu içermektedir. Bu durum düşündürücüdür. Oysa şunu net olarak e, kamuoyumuz bilmektedir ki bahse konu komisyon çalışmalarına devam etmektedir. Sonuç olarak edindiğim izlenim gereği bugüne kadar H D P'de birçok siyasi mücadele vermiş, değerli aileler ve emek sahibi yoldaşlarla yaptığım istişarelerle kurumsal kimliğine sonuna kadar bağlı olduğum H D P'nin bu siya- siyasi anlamda bir zarar görmemesi adına Van Ticaret Sanayi Odası Başkan adaylığından çekilmemin doğru olacağını kanaatine vardık. Fakat adaylıktan çekilirken ne kimsenin aleyhine ne de lehine olmayacağımı da belirtmek isterim. Her aday kendi çalışmaları oranında kendi başarısını belirleyecektir. Bundan sonraki süreçte halkın demokratik ve özgürlük haklarını savunmak için sahada ve H D P parti içerisinde çalışmalarıma devam edeceğimi tüm kamuoyuna saygıyla duyuruyorum.